Siz aslında böyle şeyleri çok fazla konuşmayı sevmiyorsunuz. Çünkü bu gizemli şeyler e, insanı Allah korusun yarın öbür gün e, dinden de çıkarır diye hep bunu söylüyorsunuz.
Evet.
E, ve en çok istismar edilen şeylerden bir tanesi. Ama bugün en doğrusunu ben sizden öğrenmek istiyorum. Bir de başına gelmiş biri olarak bunu daha önce de anlatmıştım.
Estağfurullah, lütfen.
Bir daha anlatmayacağım o hikayeyi ama.
Hı hı.
Mesela izleyicimizin bir sorusu var.
Estağfurullah.
Yönetmenim alabilir miyiz soruyu?
Dinleyelim, bakalım.
<clears throat> Hocam diyor ki, hocam hayırlı cumalar.
Görelim. Hı hı.
Bir yıllık evliyim. Eşim benden önce bir kez nişanlanıp ayrılmış. Aslında biz severek evlendik ama son dört aydır özellikle evimizin içinde anlaşmazlıklar yaşıyoruz. Dışarıda hiçbir sorunumuz yok. Eski nişanlının, eski nişanlısının kimseyi sevememesi ve mutlu olmaması için eşime büyü yaptırdığını duydum. Ne yapmam lazım? Çok zor durumdayım.
Evet.
Ne olur bana yardım.
Dediğiniz gibi bir konu yani.
Evet.
<laughs> Evet.
Hocam buna inanmalı mıyız?
Ee,
Böyle bir şey var mı dinen? Veya böyle bir şey başımıza geldiği zaman ne yapmamız lazım?
şimdi e, Allah selamet versin. Ben zaman zaman hep kendisinden e, e, öğrendiklerim, beraber konuştuklarımız, oku, okuduk, okuduklarımız, hep Hüseyin Hocama atıflarda bulunurum. Çünkü a, selam olsun hocama, hürmet ediyorum.
Buradan selamlar olsun.
Şimdi o çok güzel bir hocanın bir, buna dair bir güzel bir temsili vardır. Yani şöyle der hoca, der ki kış geldi, havalar soğudu. İstanbul'un havası bugün memleket yağışlı bir efendim kuşağın etkisi altına girecek. Yağışlı bir havanın etkisi altında olacak. Yaklaşık bir on gün kadar falan devam edecekmiş herhalde. İstanbul soğudu. Yani yaz bitti, sonbahar bitti. İstanbul soğudu. Soğuk bir hava başladı. Siz ne yaparsınız diyor.
Tabii ki evimizi ısıtırız hocam.
Evet, siz ne yaparsınız?
Kendimizi ısıtırız.
Giysilerinizi güçlendirirsiniz. Daha kalın giysilerinizi giyer, giyersiniz. Peki İstanbul'un havasını değiştirmeye kalkar mısınız?
Tabii ki.
Ha, İstanbul'un havasını değiştiremezsiniz. İstanbul'un havasını nasıl değiştireceksiniz? İstanbul'da yaşıyorsunuz. Iğdır'ın havasını nasıl değiştireceksiniz? Kars'ın havasını nasıl değiştireceksiniz? Peki o havaya karşı bir önlem alabilir misiniz?
Alamayız.
Alırız.
Hayır, kendimiz alırız tabii ki.
Fert, evet.
Kalın giyinerek evimizi sıcak
O havayı değiştirmeyi de yapamayız. O bizim elimizde değil. Şimdi bak aynı düşünelim. Bu tür olaylar var mı? Oluyor mu? Böyle bir yapmaya başladı insanlar vesaire falan. Biz kendi güvenliğimizi, kendi yapabileceğimiz şeye yoğunlaşacağız.
korunmak.
Böyle şeyler var. Evet. Nedir bunun korunması? En, en etkili şekilde efendim bir insanın abdestli gezmesi. Abdestli olması, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki abdest bir kalkandır diyor. Abdestli gezdiğimizi düşünelim. Yani kış geldi, kalın giyeceklerimizi giydik, kazağımızı giydik, paltomuzu giydik.
Hasta olma.
Önlemimizi aldık. Peki buna rağmen hasta olabilir miyiz? Olabiliriz. Ama ihtimal Çok az. Yani soğuktan dolayı hasta olma ihtimalimiz çok az. Bunu yapan insanlar vesaire falan, rağbet eden, efendim insanlara böyle merakla beraber bu işe girince bu işin şarlatanlığını yapanlar vesaire olabilir mi? Olabilir. Ama onlar bizi çok enteres etmiyor. Kur'an-ı Kerim'de var. Bunlar anlatılıyor Alişancığım. Yani bu konulara ben girmeme sebebim şu. Gizemli bir dünya. İnsan gizemli şeyleri ne yapıyor? Çok merak ediyor. Yani acaba ne? Yani arka, arkasında ne var acaba? Acaba görünmeyen tarafı neresi? Halbuki bir bitki düşün. Bitki geldiğinde önümüze ne yaparız? Onun görünen yönüyle daha çok ilgileniriz. Görünmeyen yönleriyle değil. Burada da görünen yönlere yoğunlaşmamız lazım. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de diyor ki mesela ayet-i kerimede Bakara suresinde <coughs> çok özür diliyorum. Ayet-i kerimenin numarasını hatırlamıyorum ama on birinci sayfa. اَوَلَا يَعْلَمُونَ اَنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ diye başlayan ve sonrasında وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُ الشَّيَاطِينَ sayfası var. Orada anlatıyor. Yani Süleyman Aleyhisselam'la alakalı efendim vakalar, o dönemdeki yaşananlar vesaire. Şöyle diyor. Bu kız kardeşimizin söylediği gibi فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Cinler iki eşin arasını nasıl açarım onu öğrenmeye çalışıyorlardı. Yani en hassas, en zayıf, en çok ses getirecek nokta burasıdır. Yani iki kardeşin arasını demiyor. مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Kişiyle eşinin arasını. Ama biz şimdi e, bir şey daha e, altını çizmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerime var. Ama o ayet-i kerimelerde kiriş vazifesi gören, bizi yönlendiren ayetler var. Böyle tabiri caizse bir bina düşünün. O binanın ayakta durmasını sağlayan, hatta binanın üzerine katlar atmamızı sağlayan kirişler vardır, sağlam kirişler.
Kolonlar
Ayet-i kerimelerde de sen nereye yoğunlaşıyorsun? Şimdi bunu okuduğunda eşiyle eş, yani iki eş arasını, karı koca arasını açmaya çalışırlar. Cinler bu bilgileri öğrenmeye çalıştılar diyor. Yani bunları anlamayı öğrenmeye çalıştılar ki bunu yapacaklardı. İşte kiriş ayet dediğimiz ayet, yani o binanın ana temelini koyan ayet orada geliyor. وَمَا هُمْ بِطَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ اِلَّا بِإِذْنِ اللّٰهِ. Allah'ın izniyle onlar bunda başarılı olamazlar. Kimseye zarar veremezler. O zaman ne yapacağız? Demek o ayete kulak vereceğiz. Yani şöyle söyleyeyim, ben e, tecrübelerimle konuşuyorum. Bu işi yapan, yani böyle buna dair çalışmalar yapan bin tane insan düşün, belki bir tane şey olabilir.
tutabilir diyorsun.
Belki bir tane olabilir. Tedbirimizi alacağız, kazağımızı giyeceğiz, paltomuzu giyeceğiz, kaşkolumuzu takacağız. Alişan kardeşim benim, ayakkabıları daha kalın, daha kışlık formata alacağız. Ha, şeyde oldu. Peki yaz geldi, sıcaklar arttı. Peki yine o havayı soğutmaya kalkıyor muyuz? Şehrin havasını.
Antep'in havasını mı soğutmaya kalkıyoruz? Yani o dağlardan vesaire falan hava mı basıyoruz şehre? Bir büyük bir kıyı. Hayır değil. Orada da giysilerimizi yine ayarlıyoruz. İnsan burada kendine yoğunlaşmalı. Bunu kim yaptı? Acaba nereden yaptı? Kaç kişiydiler? Evin, eve mi bir şey yaptılar? Bana mı yaptılar? Bu soruların, bu vesveselerin ardı arkası kesilmez. Yoğunlaşacağın bir yer var, kendin.
Hocam bu konuda mesela Peygamber Efendimizin söylediği bir şey var mı? Ve ona yapılan hani büyü, büyüyle ilgili.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evet yapıldı, bir büyü yapıldı. Yani büyü tabii yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öldürmek üzere yapılan bir büyüydü. Yani onda çok büyü ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet yani ondan bir e, bir hafif bir etkilendi. Sonra e, efendim onun farkına varıldı ve gereği yapıldı.
Kim yapmış hocam ona?
Evet. Yani gene sallallahu aleyhi ve sellemin İslam dininin düşmanları. Yani İslam dininin Hazreti Muhammed'in o güzel efendim insanlığının insanlar tarafından örnek alınıp efendim kendi e, ekmeklerinin elinden alındığını düşünen efendim geçmiş dine mensup insanlar.
Peki neler neler yapmış Peygamber Efendimiz? Hani bu konuda insanlara bir tavsiyesi var mı? Böyle bir durumla karşılaşırsa.
Evet dedim ya az önce giysiler, bir kere önce abdestli olacağız.
Abdest.
Abdestimiz olacağız ve hep sen de söylersin, sık sık söylüyorsun. Felek ve Nas surelerini okuyacağız. Genelde gece bu işle alakalı hareketi geçerler. Gecenin ilerleyen saatlerinde. Bırak şeyi sadece bu cinlerle vesaire falan ilgili şeyleri. Normalde çocuklarımızı gene gecenin ilerleyen saatlerinde dışarı bırakmayacağız. Mesela yani gecenin bir karanlığı vardır. O karanlık aynı zamanda manevi bir karanlıktır da.
Hı hı.
Yani bir, bir manevi bir şey insanların üzerine çökebilir. Tedbirlerimizi alacağız, abdestimizi alacağız, Felek ve Nas surelerini okuyacağız. Ama şöyle söyleyeyim ben size, işimizi, gücümüzü bırakıp bunlara yoğunlaşmayacağız.
Yani her şeyi her şeyi buna bağlamayacağız.
Bunlar bizim Bunlar bizim rutinimiz olacak. Rutinimiz olacak. Ondan sonra geçen hafta vermiştik o duayı. Yattığımızda yatmadan önceki dua. Muhtemelen insanlara genelde bu tür belalar, musibetler uyurken gelir. Yani uyuma esnasında o gecenin ilerleyen saatlerinde Allahümme eslemtu vecihi ileyke ve elce'tu zahri ileyke. Geçen hafta vermiştik. Arkadaşlarımız yine verebilir. Ve fevvadtu emri ileyke la melce'e ve la menca minke illa ileyke. Amentu bi kitabikellezî enzelte ve bi nebiyyikellezî erselte. Amin, amin, amin. Bunları yapmadığını düşün. Diğer insanlar buna düçar olurlar mı? Mesela şöyle bir şey de e, söylemişti bir, birisi. Bir arkadaşımız, e, geçen hafta böyle bir konu olmuştu. Belki sizin olduğunuz bir ortamda da olabilir, beraber olduğumuz bir ortamda. Alişan kardeşim benim. Niye inanmayanların başına böyle şeyler gelmiyor?
Geliyor. İnanmayanlarla, insanlarla beraber yaşamadığımız için bilmiyoruz. Onlarla alakalı da sıkıntılar oluyor. Yani efendim İslam dinine, sadece İslam dinine mensup, İslam dinine müntesip, İslam dinini benimsemiş, kabullenmiş insanlar da değil. Bu ta insan oğlu kadar efendim eski bir hadise. Kendimize yoğunlaşacağız, kendi tedbirlerimizi alacağız ama işimizi gücümüzü bırakıp da bu işin peşine düşmeyeceğiz.
Peki hocam çocuklarımızı bu işten korumak için hani başka bir isim, bir hani göbek adı falan derler ya.
Hı hı.
Başka bir isim şey yapmak, çünkü böyle şeyler yaparken bu isimle yapılıyor ya.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben size, onların çok, çok detaylarına girmeyelim Alişancığım ama oralara hiç girmesinler.
O bir koruma şeyi olur mu?
Oralara yap, şöyle söyleyeyim, bir net bir bilgi daha söyleyeyim size böyle çok böyle yani insanların e, efendim elinde bir anahtar gibi olabilecek bir cümle daha söyleyeyim. Bu işin içine girdikçe batarsınız.
Eyvah.
Tamam. Bu işten uzak durmak gerekiyor. Yani her insan için söylüyorum. Bu işten mümkün mertebe uzak durmak gerekiyor. Bunu iyi niyetle yapan insanlar bile bundan acayip zarar görürler. Yani özellikle bunların tedavisine yönelen vesaire falan insanlar var ya, yani iyi niyetli çok temiz insanlar var. İnsanların böyle yani binde bir de olsa böyle düçar olduğu bir hadise olduğunda onlara efendim koşuyor insanlar. Onlar güzel böyle ahlaklı, edepli, imanlı, ilimli olan şey insanlar da var. Ama onlara bile, onlar bile bu işten ciddi manevi anlamda bir zararlı çıkarlar yani.
Peki hocam bu kadar bunu yapan, yaptıranın, hani siz hep söylüyorsunuz Allah bilir cehennemlik olup olmadığını ama hani bu bir şirktir değil mi bu?
Kıymetli dostum benim. Hı hı.
Bu yani çok büyük cezası olan bir şeydir. Hani biz bilemeyiz de buna nasıl tevessül ediyorlar?
Şimdi ee,
Böyle bir şeye nasıl giriyorlar hocam? Nasıl bir kafayla? Mesela kız orada diyor ya hani bilmiyoruz biz doğru mu yanlış mı ama daha önceki nişanlısı sonuçta anlaşamamışlar, ayrılmışlar.
evet.
Ondan sonra kimseyi sevmesi, kimsenin mutlu olmasın diye böyle bir işe girmesi falan. Hani bu
Bak şöyle düşünelim bu kız kardeşimizi.
tamamen kalbi mi mühürlenmiş insanlar?
Yok. Bak bir şey söyleyeyim ben size çok net. İnsanoğlunun hani e, güdülenmesiyle alakalı, şartlanmasıyla alakalı bir örnek anlatılır. Zaman zaman bazı şeyler verilir. Mesela bir tanesini hatırlıyorum ben. Mesela bir, bir e, insan bu büyük bir buzdolabının içine şey yapılmış, düşmüş.
Evet.
Büyük buzdolabının içine düşmüş.
Evet.
E, dolap çalışmıyor. Ama kendisi dolabın çalıştığını düşündüğü için orada donarak ölmüş.
Donarak ölmüş, evet.
Bak, yani insan böyle bir varlık. Şimdi şunlara inandığınızda ve onunla alakalı çalışmalara başladığınız an onun içindesiniz Alişancığım. Artık ondan kurtulamazsınız. Çok net söylüyorum, net bir şey söylüyorum.
Vallahi.
Kendimize yoğunlaşalım. Kendimizle alakalı tedbirler alalım. Bak kız kardeşime söyleyeyim ben. Bunun, bunun üstüne hiç gitme. Hiç gitme. Kim yaptı, nasıl yaptı zaten tespit etmiş. Eski, eski nişanlısı. Bunlar çok tehlikeli şeyler. Toplumda yani doğruluğunu tespit edemediğimiz için toplumun birbirinden kopmasına, yakın akrabaların birbirlerine düşman olmasına, düşmanca tavırlar takınmasına sebep olacak şeylerdir. Yani eve birisi bir şey koymuş. Kim koyar?
Eve girip çıkan bir koy.
Evet, ne oldu bakın yakınla. Şeytanın yine en net silahlarından, en etkili nükleer silahlarından bir tanesidir. Yakınların arasını açmak. En yakın kimdir? Karı ile koca. Oradan başlıyor bak. Mesela bir insan evlendikten sonra annesiyle çok yakın değildir. Kardeşiyle, kız kardeşiyle, halasıyla, dayısıyla, teyzesiyle. Nereye? Efendim, karı koca çok yakındır. İlk oradan başlıyor.
Hiç başınıza böyle bir şey geldi mi hocam?
Gelmedi, yok. Hiç.
Ki böyle bir yakınınız falan, böyle bir dertten müzdarip.
Böyle bir yakın, hayır olmadı, hiç olmadı. Hiç yakınımda benim böyle bir çok çok bile birinci derece akrabalarımda, hatta ikinci derece akrabalarımda böyle bir şey olmadı. Yok. Ama biz dediğim gibi onlar sağ olsunlar bana itibar ederler. Bak bu kız kardeşime de söylüyorum. Buradan hemen elini ve dilini çek.
Böyle bu düşünceyi kafandan atıyorsun.
Bu hadiseden, evet bu hadisenin elini ve dilini çek. Bil ki Allah iyinin yanında, ahlaklının yanında, güzelin yanında yer alır. Öbür tarafında yine sizin sorduğunuz soru çok güzel. Oraya da girmeyelim Alişancığım. Ya bunlar böyle yapıyorlar, bunların cezası ne olacak? Allah Allah bunları ne kadar cezalayabilir? Yine şehrin havasını düşün. Yine biz kendimize yoğunlaşacağız. Ama okuduğumuz ayette bir şey var. Mesela insanlarla alakalı konuşuyor bazı insanlar. Mesela birisiyle alakalı hep iftira atılmış.
İftiralar.
Oturuyorlar, konuşuyorlar. Diyor ki Allah, siz bunu yaparken çok küçük şey olarak düşünüyorsunuz. Mesela bu Nur suresindeki on beşinci ayet-i kerimede ve huve indallahi azim. O Allah'ın indinde çok büyük bir şeydir. Buradan da bir mesaj var bize. Buraya gelelim bak şimdi. Alalım, yapıştıralım ayet-i kerimeyi oraya. Hemen oradan alıp getiren. Bunu küçük gibi görüp o harekete geçen insanlar sadece ve sadece kendilerini efendim e, tehlikenin ortasına, ateşin ortasına, belanın ortasına atan insanlardır. Efendim son cümlemiz şöyle olsun Alişancığım, canım kardeşim benim.
Evet hocam.
Son cümlem şöyle. Bu tür durumlarda yapılan insan mı daha çok zarar görür, yaptıran insan mı daha çok zarar görür? Ona evet, yaptıran insanlar bundan hem dünyada hem dünyada yine altına iki tane çizgiyle çizelim.
İnşallah yaptım.
Hem dünyada hem de ahirette çok büyük zarar görecek olan onlardır. Ama dediğim gibi oraya yoğunlaşma, hem elimizi hem dilimizi bu tür işlerden şey yapalım. Böyle bir meclis açıldığında, böyle bir oturum açıldığında o oturumu evet kapatalım veya mümkünse orayı şey, terk edelim.
Kapatalım. Terk edelim peki.
Bozanlar da olur. Gelir der ki şu yaptı, bu yaptı, o yaptı. İşte hocalar mesela bu işin uzmanı olmayan insanlar. Mesela benim bu, bu alanla alakalı tanıdığım, yakın böyle münasebetim olan arkadaşlarım da vardır. Yani bu, bu işle ilgilenirler vesaire falan. Çok ahlaklı, edepli, güzel insanlardır. Ama şöyle söyleyeyim ben size, o tür insanlar asla yakın veya isim telaffuz etmezler. Ediyorsa şarlatandır. Falancı yaptı, şu yaptı, bu yaptı dediği an o büyünün meydana getirdiği günahtan, beladan, musibetten bin kat daha büyük bela, musibet meydana getiriyor demektir ve onu yakalar.
O yüzden böyle bir böyle şeylere tenezzül etmeyeceğiz.
Kıymetli dostum benim. Evet. Yani kız kardeşimize söyledik. Hem elini hem dilini bu işten çek. Hiç yokmuş gibi hareket etmeye başla. Net bir şey söyleyeyim. Yine hep net ifadesini çok kullanıyorum ben. Çok net.
Eşiyle beraber birbirlerine sevgilerini artırsınlar. Bir